De Laurentiis, Galatasaray'dan Victor Osimhen için otuz beş milyon euroluk çift taksidin tamamının iki bin yirmi altıya kadar ödenmesini talep ediyor ve gelecekteki satıştan da bir yüzde istiyor. Dün akşamki Kulüpler Dünya Kupası finaliyle tamamlanan iki bin yirmi bir yirmi beş sezonunda en çok maça çıkan oyuncular belli oldu. yetmiş üç maç Luka Modric, yetmiş üç maç Bradley Barcola. Inter'in yollarını ayırmak istediği Mehdi Taremi için şu an en ciddi üç ihtimal var: Beşiktaş, Fulham ve Katar'dan bir kulüp. Young Boys'un sol beki Jaouen Hadjam ile ilgilenen kulüpler: Augsburg, Wolverhampton, Sevilla ve Torino. Ole Gunnar Solskjaer. Demir Ege bana Busquets'i, Kartal Kayra Scholes'u, Orkun ise Kiani'yi andırıyor. Roony Bardghji resmen Barcelona'da. Wolverhampton, Jhon Arias'ı yirmi milyon euroya yaklaşan bir bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattı. Ciro Immobile. Sahnede olmak ve baskı hissetmek istiyorum. Beşiktaş'ta artık aynı baskıyı hissetmiyordum. Motivasyonumu kaybediyordum. Kariyerimi güçlü bir şekilde bitirmek istedim. Miguel Crespo. Kariyerimdeki kırılma anlarından biri Fenerbahçe formasıyla Galatasaray'a attığım gol. Dürüst olmalıyım ki o andan itibaren insanlar beni sıradan değil de gerçek bir futbolcu olarak görmeye başladı. Muhammed Kudüs'ün sağlık kontrolünden doktor. Şimdi kalbini dinleyeceğiz. Kudüs, orada Tottenham'ı bulacaksın. Beşiktaş Chamberlain'in sözleşmesini feshetti. Alex Oxlade-Chamberlain'in Beşiktaş'a iki senelik toplam maliyeti sekiz buçuk milyon euro, bir buçuk milyon euro imza parası, beş milyon euro maaş, iki yıl, beş yüz bin euro maç başı ücreti, elli maç, bir buçuk milyon euro fesih tazminatı. Leipzig, Johan Bakayoko transferinde devreye girdi ve transferi bitirmek üzere. Leipzig aynı zamanda Leganes'ten Yan Diomande transferini de bitirmek üzere. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.